İzmir, Karaburun, Küçükbahçe'de 100 metrekare dubleks bir yazlık vardı. 6 milyon 500 bin lira edebileceğini söylemiştik. 5 milyon 650 bin liraya satıldı. Alana hayırlı olsun. İstanbul, Adalar, Heybeliada'da 6 daireli bir bina vardı. 332 metrekare toplam inşaat alanlı 20 milyon lira edebileceğini söylemiştik. Talep çıkmadı, teklif verilmedi, ikinci ihaleye kaldı. Ankara, Gölbaşı, Karagedik, Ercan Mahallesi'nde 916 metrekare arsa içerisinde 100 metrekare evi olan bir arsa vardı. 2 milyon 900 bin lira edebileceğini söylemiştik. Talep gelmedi, ikinci ihaleye kaldı. Ankara, Sincan, Yenikent'te 3+1 107 metrekare 3. katta bir daire vardı. 2 milyon 675 bin lira bilirkişiyle mutabık kalmıştık. 2 milyon 205 bin liraya satıldı. Alana hayırlı olsun. Muğla, Milas, Boğaz içinde deniz manzaralı 265 metrekare arsa var idi. İmarlı 5 milyon lira edebileceğini söylemiştik. 3 milyon 431 bin liraya satıldı. Alana hayırlı olsun.